Etme kurban olayım dost, ağlatma gelem gelem. Etme kurban olayım dost, ağlatma gelem gelem. Tutup kolum dallarını, ağlatma gelem gelem. Ağlatma gelem gelem. Yarama boşa merhem, sürme kâr etmez olsun. Ağlatma gelem gelem, sızlatma gelem gelem. Yarama boşa merhem, sürme kâr etmez olsun. Evet, elleri görelim, elleri.
Uçuk kaçık olacak. Çünkü beynimiz günlük rutin yapılan şeyleri çok fazla algılayamaz. Mesela her gün yemek yeriz. İşte bir çorba içtiğinizi düşünün. Düşersin. Çünkü rutin olarak yaptığın şeydir, bildiğin bir şeydir. Ama eğer bu çorbayı ayağınla içmeye çalışırsan, kaşığına ayağına koyup içmeye çalışırsan, işte beyin burada farklılığı ele alıyor ve beyninde daha kalıcı oluyor. Bu yüzden yapacağım kurgu arkadaşlar biraz absürt olacak, biraz komik, biraz sıra dışı olacak. Sizden ricam anlattığım her şeyi zihninizde birebir yaşamaya ve canlandırmaya çalışacaksınız. Ne kadar inanır, ne kadar yaşar ve ne kadar yaşatabilirseniz bilinçaltınızda o kadar başarılı olacaksınız. Ve NLP'de çapa dediğimiz bir yöntem var. Yani beyne kodlama yerleştirme yöntemi. Ben sizi başarıya motive edeceğim ve size çok çok başarılı olduğunuz bir anı anlatacağım. Bilinçaltınız en doruk noktasına varmadan orada bir kilit nokta var. Orayı anlatacağım size. Ve terapi anında sizden şunu rica ediyorum. Diyafram nefesi alıp vereceğiz bol bol. Diyafram nefesini bilmeyenler bir el kaldırabilir mi? Bilmeyenler. Herkes biliyor. O kas öyle bir kas ki bütün zihnimize, ayak parmaklarımızdan tutun da saçımızın ucuna, derine kadar etki edebilen bir kas. Nefesi karnınıza çekeceksiniz. Bir seferde alıyorsanız iki seferde yavaş yavaş bu nefesi vereceksiniz. Gösteriyorum. Bakın normalde çok atletik bir yapıya sahibim gördüğünüz gibi. Göbek bebek yok. Nefesi karnıma çekiyorum. Bak şimdi.
Evet, nefesi karnıma çekiyorum ve bir seferde alıyorsam iki seferde rahatlamasını, gevşemesini sağlayacak. Yani daha iyi adapte olmanızı sağlayacak. Evet. Evet arkadaşlar, herkes çantadakileri bir çıkarsın. Kaşkol varmış ve şapka varmış. Onlar bir taksın bakalım. Evet, taksın bakalım herkes. Anlayan var. Alamayanlar mı var arkadaşlar? Onlar belediyeye gidecekmiş. Buradan alabilirsiniz arkadaşlar. Remzi Bey verecek tekrardan size. Güzel, Ersin. Çek istersen. Kaldır bakayım. Kaldır. Evet, herkes bir kaldırsın bakayım kaşkolları. Ersin yapılan kaşkolu. Şöyle bir tutun bakalım. Herkes bir kaldırsın, fotoğraf alınsın. Harikasınız. Harikasınız. Tamam arkadaşlar, kaşkolları takabiliriz. Takalım. Anladı mı herkes? Güzel. Evet, bu NLP'de çapa dediğimiz bir yöntem. Aslında yapacağımız 40-45 dakikalık bu sunum hepsi bunun için. Yani o başarıyı, motivasyonu beyninize, bilinçaltınıza kodlayabilir, yerleştirebilirseniz arkadaşlar, bundan sonraki bütün hayatınızda sadece sınavlar değil, yaşadığınız bütün olumsuzluklara, kaygılara, streslere karşı Yumruğunuzu aynı şekilde sıktığınızda sanki gerçekten yine o anı, o mutlu, o coşkulu anı yaşıyormuş gibi hissedeceksiniz. Beyniniz bilinçaltınıza sinyaller gönderecek ve kendinizi bomba gibi enerji dolu hissedeceksiniz. Evet, şimdi gözlerimizi kapatalım arkadaşlar. Herkes kapatsın. Nefesi içine çekerken güç, enerji, sağlık, başarısızlıkları adeta dışarı atıyormuş gibi düşünün. Oturduğunuz yerleri hissetmenizi istiyorum. Ayaklarınız yere değsin. Evet, şu anda festival kapsamında arkadaşlar lütfen anlatacağım her şey, siz ne kadar inanır, bilinçaltınızı ne kadar inandırabilirseniz o kadar başarılı olabileceksiniz. Erzin Açık Dershanesi ve belediye ortaklaşa olarak düzenlenmiş olan bir başarı ve motivasyon seminerindesiniz. Oturduğunuz yerleri hissediyorsunuz. Bu sınav maratonundan maalesef bu ortamdan kaçıp kurtulmak, evet, cep telefonlarımız kesinlikle kapalı olsun arkadaşlar, titreşimde bile olmasın. Bu ortamdan kaçıp kurtulmak, sınav stresinden, kaygıdan, aile baskısından, okuldaki yoğunluktan, dershanedeki yoğunluktan kaçıp kurtulmak istiyorsunuz. Rahatlamak, zihninizi, bedeninizi rahatlatmak istiyorsunuz. Ve ayağa kalkıyorsunuz zihinsel olarak. Sizi kapıda bekleyen son model bir araba görüyorsunuz. İstediğiniz renk ve modelde son model bir araba sizi bekliyor. Sizi hızlandıkça hızlanıyorsunuz ve birden kendinizi en rahat hissettiğiniz kıyafetler var. Ve çıplak ayaktasınız. Yemyeşil adadasınız şu anda. Arabanızdan indiniz, çıplak ayaklarınızla o yemyeşil adada, o çimlerin üzerinde dolaşıyorsunuz. Çimlere her bastığınızda o nemliliği, o çimlerin nemliliğini, ıslaklığını hissetmenizi istiyorum. Yemyeşil adada ilerliyorsunuz. Her adım attığınızda biraz daha rahatladığınızı hissediyorsunuz. Çünkü çimler insanlar üzerindeki olumsuz enerjiyi alır, o elektriği, olumsuz elektriği alır ve rahatlamanızı, gevşemenizi sağlar. Her adım attığınızda biraz daha rahatladığınızı hissediyorsunuz.
Etrafta rengarenk çiçekler görüyorsunuz. Daha önce hiç görmediğiniz renkte, hiç görmediğiniz o suyun sesini duyun arkadaşlar. Şelalenin döküldüğü yerde oluşmuş küçük bir gölet var. Yemyeşil adanın ve masmavi gökyüzünün yansımasıyla oluşmuş küçük bir gölet var. O göle, o suya girip üzerinizdeki bütün kaygıları, korkuları, stresleri adeta o suya boşaltmak istiyorsunuz. Suya yaklaşıyorsunuz. Öncelikle parmak uçlarınızın ıslandığını hissedin. O ıslaklığı hissetmenizi balık gibi adeta süzülerek yüzüyorsunuz. Her kulaç attığınızda rahatladığınızı, gevşediğinizi hissediyorsunuz. Bir balık gibi adeta süzülerek yüzüyorsunuz. Her kulaç attığınızda emin adımlarla o müthiş özgüvenle sınava gireceğiniz sıraya oturuyorsunuz arkadaşlar. En iyi bildiğiniz bölümden başlıyorsunuz. Atıyorum Türkçe'de çok iyi olduğunuzu düşünüyorsanız önünüzün yüksek olmasını sağlayacaktır. Ve bir sözel dersten iki kısımlıdır. Sağ lob ve sol lob, yani sağ kısım ve bir beynimizin sol kısmı vardır. Beynimizin sağ kısmı daha çok sözel veriler üzerinde düşünüyor. Evet, hepiniz hoş geldiniz. Güzel miydi? Evet, şimdi biraz coş bakalım, biraz zihnini dağıt. Kalabalıkla. Bu kadar mı coşkunuz? Nerede eller? Apache açık mı size? Apache müzik. Var mı eller? Yok mu Apache bilen içinizde? Coş biraz. Apache bilen yok mu? Bu kadar bağıracak. Bütün Erzin duysun bizi. Tamam mı? 1, 2, 2 ve 3. İstemedim. Evet. Kaldır kaldır. Hazır mı? Pek hazır değilmişiz. Evet. 1, 2, 3, 3, 3, 2. Evet. Hazır mıyız? 1, 2. Maalesef, maalesef. Evet, hadi. 1, 2. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2. Evet, yine gitti. Şimdi ilkokullar
Sizlere, bizlere sunan değerli öğretmenimiz Samet Bendeş'e Narenciye Festivali Komitesi adına çok teşekkür ediyoruz. Sizler burada üniversite sınavına hazırlanırken kapıda Sayın Kaymakamımız buraya geldi. Değerli öğretmenimize günün anısına hediyelerini takdim etmek üzere. Akabinde belediye başkanımız geldi fakat sizler o sırada eğitim, motivasyon eğitimi alıyordunuz.
gözler kapalıydı o zaman.
Birçoğunuzun gözleri kapalıydı. Kendileri şu anda burada yoklar. Onları temsilen günün anısına değerli öğretmenimize naçizane küçük hediyelerimiz var. Alkışlarsanız onları kendilerine ben takdim edeceğim. Evet, yine tekrar bir çiçeğimiz olacak. Onu da değerli öğrencimiz teşekkür ediyorlar.